Dünya prömiyerini Tallinn Black Nights Film Festivali'nde yaptı.
Cevdet Mavi'yi görmüş. Maden ocağının orada.
Altın Portakal Film Festivali'ne yedi kategoride kazandığı ödüllerle damga vurdu.
En iyi film ödülünün sahibi Tavşan İmparatorluğu.
Yönetmenliğini ve senaristliğini Seyfettin Tokmak'ın üstlendiği Tavşan İmparatorluğu filmi, kazandığı uluslararası başarılarıyla büyük ses getirdi.
Çok teşekkür ederim.
Film, on iki yaşındaki Musa isimli bir çocuğun zamansız ve mekansız bir coğrafyada erkeklerin yarattığı şiddet ortamına karşı gösterdiği direnişin hikayesini babası Beko ile olan ilişkisi ekseninde anlatıyor.
Nerede bu çocuk? Oyun mu oynuyorsun sen burada?
Musa babasının o tazı tavşan yarışları yapmak için orada kurduğu tuzakları bozan bir çocuk. Ve yarışlarda yaralanan, bir şekilde e, zarar gören tavşanları da bulup onları terk edilmiş bir madende bakmaya çalışan, onlarla ilgilenen, onları rehabilite etmeye çalışan, aynı zamanda kendi çocukluğunda yaşadığı bir e, dünya kurmuş bu terk edilmiş madenin içerisinde. Çocukların zorla bir engelli okuluna götürülmesi, e, orada sahte bir engellilikle devletten maaş almaya çalışan bir yapının içinde bulunmaları, yani alegorik olarak, bir motif olarak tavşanların da bir yarışta bir kurban gibi e, gönderilmeleri, tuzaklara düşürülmeleri e, senaryo denkleminde bir öyle bir yapı kurdum. Ve hani tavşan tazı ilişkisinde, tavşanda hani tavşanları çocukları olarak sembolize ettim.
Filmde Musa karakterine hayat veren Alpay Kaya ise ilk oyunculuk deneyimini yaşıyor.
Benim çok böyle naif, e, duygusu eskimemiş, duygusu yüzünde gözlerine yansıyan, o parıltısını kaybetmemiş bir karakter aramam gerekiyordu ve Kars'ta Musa'yla buldum onu. Alpay Kaya'yla. Ve Alpay hakikaten böyle çobanlık yapan, yılın dört ayı dağlarda hayvanlarla ilgilenen, tek başına yapayalnız çobanlık yapabilen bir çocuk.
Filmin kamera arkası ekibi ise ağırlıklı olarak kadınlardan oluşuyor.
Açıkçası hep böyle kadın görüntü yönetmenler olsun, kadın sanat yönetmenleri, kadın kurgucular, kadın yönetmen yardımcıları, kadın ekiplerle hep sohbet ettim ve tamamen bir erkek dünyası anlatırken bir filmde onların yokluğunu bence en iyi onlarla anlatabilirdim.